Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ederim Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, borsadaki hareketler dikkat çekici. Yeni haftaya her ne kadar yükselişle başlamış olsak da sonrasında biraz böyle riskten kaçış fiyatlamalarıyla beraber negatife dönen bir tablo var. 8000 seviyesinin altı kısa süreliğine de olsa test edildi. Ne dersin, hangi gelişmeler, hangi seviyeler bugün bizimle birlikte olacak?
Yani geçtiğimiz hafta bu İsrail-Hamas arasındaki gerginliğin tırmanmasıyla birlikte, savaşın tırmanmasıyla birlikte bir satış baskısı görmüştük. Yeni haftaya başlarken de açıkçası bunun yarattığı baskı devam ediyor gibi gözüküyor. Her ne kadar bir ateşkese ilişkin, Gazze'de belli bir kısma ilişkin ateşkese ilişkin haber akışı çıksa da bu henüz çok doğrulanmadı, teyit edemediğimiz bir konu haline geldi. Yani o taraftaki negatiflik halen daha borsa üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor. 8000 seviyesi endekste önemli bir eşik. Geçtiğimiz hafta yukarı yönlü denemelerde dirençler çalıştı ve dolayısıyla destekler üzerindeki baskı arttı. 8000'in eğer altına bir geri çekilme görürsek burada satış baskısının biraz daha hızlandığını görebiliriz. 7700-7800 seviyelere kadar geri çekilme ihtimali olabilir. Piyasa açıkçası yukarı yönde tepkiler için olumlu bir haber akışı görmek istiyor. Buna ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Sert düşüşler sonrası tabii ki tepki alımları görebiliriz ama biraz daha tepkinin boyutunun artması için dediğim gibi olumlu haber akışlarına ihtiyaç var. Bilançolar gelmeye başlayacak 3. Çeyreğe ilişkin olmak üzere. Hisse bazında fiyatlamalar bu noktada görebiliriz. Sektörel değişimler, portföylerde bazı yer değiştirmeler görebiliriz bu beklentiler doğrultusunda. Ama genel konu, genel belirleyici konu bu taraftaki o cephedeki savaşın ne tarafa evrileceğine ilişkin olmak üzere belirlenecek gibi gözüküyor. Savaş yayılacak mı yoksa mevcut haliyle mi kalacak, bir ateşkes sağlanacak mı? Bunların hepsi belirleyici olacak. İçerideki gündemde önemli olan bir konu da bu hafta çok büyük bir halka arz gerçekleşecek. O da bir miktar baskı yaratabilir açıkçası. Bu halka arza katılımlar için likidite nereden sağlanacak? Mevcut hisse pozisyonlarından satış yapılarak mı sağlanacak? Bu da önemli bir konu olacak. Çünkü oldukça büyük bir halka arz bekliyor bizi bu hafta.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraberdi. Bir son dakika gelişmesi ekranlarınıza yansıyor bu arada. Manchester United hisseleri Katarlı yatırımcıların satın alma teklifini geri çekeceği haberleri sonrasında %18 civarında bir düşüş kaydetti. Şimdi biz kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından öncelikle Atılım Üniversitesi İşletme Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nevzat Saygılıoğlu bizimle birlikte olacak. Sonrasında ise tacir